Ama anne, neden aniden böyle bir tören yapma kararı aldın? Neden?
Vay canına babaanne, dua töreni mi yapacağız? Ha? Bu harika bir haber. Ne zaman yapacağız?
Bu akşam.
Ne güzel.
Ne kadar inatçısın. Sana kaç kere aşağı inme, aşağı inme, ben senin kahvaltını, öğle yemeğini yukarı getiririm dedim. Ama asla anlamıyorsun.
Bihaan benim bir, bir, bir şeyim yok. Hem eğer normal davranırsam e- evdeki her şey düzelir. Yoksa herkes zehirle ilgili gerçeği öğrenir. Sen sessiz ol ve benimle gel.
Anne, evi süslemek için sipariş ettiğin taç geldi. Baksana.
Vay canına, bakayım. Ne kadar güzelmiş. Tamam dinle, salona da yeni örtü de alalım.
Kesinlikle. Bihaan, hangi örtülerden alacağını ben sana söyleyeceğim. Alıp gel lütfen.
Peki baba.
Babaanne, tacı göstersene. Ne kadar güzel görünüyor. Göster hadi.
Evet babaanne, bana da göster lütfen. Bu altın taç gerçekten muhteşemmiş. Babaanne, bu taç çok pahalı olmalı değil mi?
Batki, altından yapılmış. Tabii ki pahalı olacak. Ucuz olacağını mı sanıyorsun?
Anne, bu dua törenini çok güzel bir zamanda yapıyoruz. Herkese iyi gelir. Herkes biraz dinlenmiş olur.
Doğru söylüyorsun, dinle. Bu kutuyu salondaki örtülerin yanına koy. Bu tacı da kutunun içine. Akşam duadan önce taç için düzgün bir yer buluruz, tamam mı?
Tamam.
Batki Çutki.
Evet babaanne.
Evet babaanne.
Akşama dua için hazırlanın. Sorumluluğu ikinizdedir, tamam mı?
<laughs> Babaanne, sen hiç merak etme. Biz ikimiz muhteşem hazırlıklar yapacağız.
Hı hı.
<laughs> Herkes baka kalacak gerçekten.
Evet evet babaanne, sen endişelenme. Ne diyebilirim ki? İkimizin başkaları gibi sürekli hata yapma alışkanlığımız yoktur. Güzel güzel hazırlık yaparız. Ne dersin Batki?
<laughs> Evet Çutki.
Aa, babaanne, ben de yengemlere hazırlıklarda yardımcı olabilir miyim?
Herkes kendine söyleneni yapsın.
Senin ne yapman gerektiğini ben söyleyeyim. Dhruv'un babasının tacı koyduğu yeri görebiliyor musun şimdi? Güzel.
Anne al. Anne neden bana bunu gizlice getirttin? Neyin peşindesin? Planın nedir?
Thapki'yi bu tacı çaldı diye hırsızlıkla suçlayacağım çünkü. Akşam dua töreninin saati geldiğinde bu tacı kutuda bulamayacağız. Thapki'nin valizinde olacak. O zaman göreceksin. Bir kez daha. Thapki herkesin gözündeki saygınlığını kaybedecek. Kimse ona inanmayacak. Sonra da...
Herkes ondan nefret edecek.
Hı hı. Thapki zehirli süt olayını kendi lehine çevirmeyi başardı ama bu sefer hiçbir şey yapamayacak. Göreceksin Şada. Bu olaydan sonra Thapki hem herkesin kalbinden hem de Pandey Sarayı'ndan gidecek. Böylece sonsuza dek hayatımızdan çıkmış olacak.
Ama anne bunu şimdilik nereye koyacağız?
Benim dolabıma. Ben bir fırsatını bulur bulmaz onu Thapki'nin valizine koyacağım.
Evet, taç çalındı.
Sen ne saçmalıyorsun? Böyle bir tacı kim çalar ki?
Annem. Altın tacı annem çaldı.
Kutuya koyduğumuz taç. Ben tacı kutuya kendi ellerimle koymuştum. Ama şimdi burada yok.
Koca taç nereye gider canım?
Ya taç çalındıysa?
Evet, taç çalındı.
Sen ne saçmalıyorsun böyle? Böyle bir tacı kim çalar ki?
Annem. Altın tacı annem çaldı. O altın tacı çaldı ve saklamak için odasındaki dolaba koydu. Ona sorabilirsiniz. Anne, altın tacı odandaki dolaba koydun mu, koymadın mı?
Thapki, sen kimi suçladığının farkında mısın?
Ah Thapki, senin derdin ne? Dünya kadar hata yaptın, yetmedi mi? Kayınvalidene hırsız diyerek neden iftira atıyorsun?
Thapki, o benim annem. Konuşmadan önce biraz düşün.
Ben zaten konuşup düşünüyorum efendim. O tacı annem çaldı.
Thapki, hadi, hadi odana gidelim. Sen iyi değilsin, hadi.
Hayır Bihaan, bugün haklı o, o, olduğumu kanıtlayacağım. Anneme sorun. Ben yanlış bir şey mi söylüyorum? Altın tacı çaldıktan sonra odandaki dolaba koymadın mı onu? Evet koydun. Beni hırsızlıkla su- su- suçlamak için yaptın bunu, öyle değil mi? Herkesin önünde rezil olmam için.
Yeter! Bu ailenin ve bu evin direği Vasundura'dır. Onu bu şekilde suçlayarak bütün ailemize hakaret ediyorsun. Onun aleyhinde bir şey duymak istemiyorum. Yoksa gerçekten hiç istemeyeceğim bir şey yapacağım.
Baba, ama bunu annem yaptı. Anne olmasına rağmen böyle yanlış bir şey yaptı.
Thapki!
Bay Dhruv, bağırmak gerçeği değiş değiştirmeyecek. Ben buna şahidim. Eğer bana inanmıyorsanız benimle gelin. Annemin o, o, o odasına bakalım. O zaman gerçeği görürsünüz.
Thapki, ne diyorsun sen? Bak, kes şunu. Haddini aşıyorsun artık.
Thapki, hiçbir yeri aramayacağız. Benimle gel.
Hayır, hiçbir yere gelmeyeceğim. Bu ailede yeterince şeye katlandım. Sürekli yanlış suçlamalarla itham edildim. Hep sustum. Hiçbir şey söylemedim. Ama şimdi, şimdi kimin haklı, kimin haksız olduğunu göstereceğim.
Bunun için de a- a- annemin odasının aranması gerekiyor.
Bırak şimdi haklıyı haksızı. Gerçekleri yalanları boş ver. Vasundhara'nın odasına kimse bakmayacak.
Hayır, bakacağız. Odasını arayacağız. Hem de hemen şimdi arayacağız.
A- anne, e, sence ben yani e, sen bana güvenmiyor musun?
Bak Vasu gelin, ben sana sonuna kadar güveniyorum. Ama bu kıza hiç güvenmiyorum. Gelinimi böyle korkunç bir şeyle suçladı. Gerçeğin ne olduğunu göstereceğim.
Babaanne, sen neden karışıyorsun?
Duymadın mı beni? Bakacağız diyorsam o odaya bakacağız.
Ah babaanne, ben bütün odayı aradım ama o muhteşem altın tacı bulamadım hiçbir yerde.
Yenge, daha do- dolaba bakmadın ki. Daha orayı araman gerekiyor.
Delirdin mi? Sabah ne yedin? Neden ağzından sadece iftira çıkıyor? Sen aklını mı kaçırdın? Yengemin dolabının aranmasını nasıl istersin?
Neden? Hırsız olduğunun ortaya çıkmasından mı korkuyorsun?
Siz dememiş miydiniz bana bu taş altından çok daha pahalıdır diye? Siz söylemiştiniz değil mi? Üstelik annem tabii ki onu ortalıkta bırakmayacaktır. Kendi odasında hele hiç bırakmaz. Annem o tacı eminim çaldı ve dolabına koydu.
Çutki gelin.
Thapki sen...
Bu kız ne diyorsa yapacağız. Bir kere de onun söylediğini yapalım.
Ama babaanne, annemin dolabı...
Bir dakika. Dolabı arayın.
Peki babaanne.
Peki babaanne.
Al. İstersen kendin bak. Dolabın her tarafını aradık ama o altın tacı bulamadık.
Hayır hayır yenge, iyi bakın. A- annem o tacı çaldı ve dolabına koydu. Bundan eminim.
Thapki kes şunu.
Thapki, bak sana ne diyeceğim. Hadi ellerini sıva ve dolabı kendin ara. O kocaman gözlerine iyice bak. Eğer tacı bulursan da bana haber ver. Haydi.
Senden bunu asla beklemezdim Thapki. Annen ve ailene karşı kalbinde ne olduğunu bugün herkese gösterdin. Biz seni kızımız olarak gördük. Sense...
O böyle biri işte. Onunla ilgili düşüncelerimizde yanılmışız. Ama bugün ne kadar kötü olduğunu, bize ne kadar saygı gösterdiğini hepimize kanıtladı.
Thapki, ben sana o kadar inanmıştım. Ama sen bugün annemi suçlayarak o güveni yok ettin.